Merhabalar sevgili dostlar. Ee, geçtiğimiz gün bir akşam vakti sevgili dostum Can bana bir mesaj attı. Dedi ki abi dedi bunu seyrettin mi dedi. Bir baktım Tarkan klibi. Yani ilk kez hayatımda gelmişim elli küsür yaşına. Birbirimize Tarkan klibinin linkini atıyoruz WhatsApp'tan. Düşünün memleketin düştüğü hale. Peki Can, sen neyini sevdin bu klibin?
Ben e, sözlerini çok sevmedim.
Hı, neyini sevdin peki?
Bir umut veren tarafı var gibi.
Neyi hakkında?
Ama geçecek, gidecek. E, mesela tabii herkes bunu siyasi anladı muhtemelen.
Hı hı.
E, ama ben çok siyasi anlamadım. Ama Tarkan için yakışmamış bir şarkı bu.
Neden?
Çok çocukça. Geçecek, gidecek, gelmez.
Tarkan'ın bugünkü bugüne kadarki şarkılar çok büyükçe miydi?
Bence büyükçeydi.
Bir akıl oldum abi, yakalarsam falan, bunlar çok büyükçeydi diyorsun.
Bence de.
Çok felsefi anlamları vardı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Allah Allah. Şimdi şöyle bir durum var. Geçen gün baktım C H P'li milletvekillerinden çok affedersin işte eşek kadar gazetecilere kadar bu şarkıyı tartışıyorlar. Ve şarkıdan anlam üretiyorlar Can. Yani inanılmaz bir şey. Aslında Pablo Neruda diye bir şair var. Onun çok güzel bir sözü var şiir hakkında. Diyor ki şiir onu yazanın değil ona ihtiyacı olanındır diyor. Ve ben anladım ki bu şarkı Tarkan'ın değil aslında Türk toplumunun ihtiyacı olan bir şey. Bir nevi çaresizliğin <laughs> kaldığı. Çünkü şöyle bir şeydir. Kötülük ya da baskı uzadıkça mazlum e, sürreal olmaya başlıyor. Her şeyden, rüyalardan umut bekliyor, hayallerden umut bekliyor, her şeyden başka bir anlam bekliyor. Tarkan'ın şarkısına da bu yüzden sarıldıklarını düşünüyorum. Çaresizlik kötü bir şey Can. Anlatabiliyor muyum? Bir şey daha var Tarkan açısından baktığımızda.
Denize düşen yılana sarılır.
Yok, o kadar da kötü değil. Yani yılan değil, çaresizlik bu. Yani anlatabiliyor muyum? Yani biraz da Türk toplumu artık öğrenilmiş çaresizliğe girdi. Yani ne yaparsan yaparız bu süreç bitmeyecek gibi, bu kötü günler geçmeyecek gibi. Ee, Necip Fazıl'ın bir şiiri var. Gecenin ardında yine gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar, yaşlı gözlerimle kal anneciğim diye. Hakikaten gecenin ardında yine gece. Çünkü her uyandığımızda oha bu kadar da olmaz dediğimiz şey olduğunu görüyoruz. Yok diyoruz, bu kadarını da yapamazlar. Yok, yapıyor adam yani.
Burada söze girebilir miyim?
Yapılıyor. Buyurun buyurun.
Ee, Mario'yu biliyor, bilir misin?
Kim?
Mario diye oyun var.
Evet, Süper Mario. Hı hı.
Süper Mario. Süper Mario'da sürekli diyorsun ki bu bölüm bitti. Şimdi bitti.
He.
Şimdi sürekli canavarlar geliyor. Yani
Yani senin böyle sosyolojik, toplumsal bir sonuçtan bir oyunla benzetme kurman ironinin ayrı bir dünyası. Bu ayrı bir şey yani. E ama Tarkan'ın durumu da aslında sana benziyor. Neden? Bak şimdi Tarkan'ın önceki şarkılarında hep bir şikayet eden taraf vardı. Bir insanın büyüdüğünü nasıl anlarız Can, biliyor musun? Camı kıran taraftaysa çocuktur, topu kesen taraftaysa büyümüştür.
Tamam. Tarkan ilk kez sanat hayatında topu kesen tarafa çıktı. Bugüne kadarki şarkı sözlerinin hepsine dikkat et. Hepsine şöyle bir şey ekleyebilirsin. La havle ve la. Mesela yolla yolla acıları bana yolla, la havle ve la kuvvete illa billah. Ya da işte üstelik çorabı da kaçmış ya sabır ya Allah. Tamam mı? Hep böyle bir şikayet eden bir şey vardı. İlk kez akıl veriyor. Büyümüş tarafta. Neden biliyor musun? Çünkü Tarkan baba oldu. Ve bu şarkıyı da sanki çocuğuna söylüyor. Geçeceğiz, geçecek, geçecek, yatacağız, kalkacağız, bitecek, yatacağız, kalkacağız, bitecek. Çünkü hepimiz birbirimize bunu soruyoruz. Ve siyasi, toplumsal bir çıkışımız da olmadığı için böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Neruda'nın dediği gibi. Anlatabiliyor muyum? Burada tabii şey var sevgili dostum. Ee, klibe de biraz değinmemiz lazım. Klibin şöyle bir özelliği var. Ee, Who Am I diye bir film vardı arkadaşlar. Bir hmm, Alman filmiydi bu iki bin on dört yılında. Aslında klibin giriş kısmı ondan biraz böyle arak. E, e, sisteme güvenme, sistem güvenli değil diye bir şey. Biraz da oradan böyle yürütmüşler mevzu ama hiçbir sakınca yok. Ama klasik Tarkan şarkısı. Ama şunu söyleyeyim sana, bu şarkının e, arasında dolaştığın zaman Sezen Aksu'nun ayak sesini duyuyorsun. Nazan Öncel'in ayak sesini duyuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Her ne kadar söz ve müzik Tarkan <laughs> yazıyorsa da orada öyle bir şey var gibi. Hani burada şimdi şöyle de bir sıkıntılı dönemdeyiz. Böyle bir psikopat bir ülke var. Böyle bir psikopat bir algı var. Biliyorsun gofretten bile darbe girişimi çıkarıyor havuz medyası. Şimdi Allah bilir zaten Tarkan'dan haz etmiyorlardı. Allah bilir Tarkan'a neler neler şey yaparlar. Yani şu sözleri e, şey yapar. Yani düşünsene bak, hep köşeye sıkıştırmadı mı? Daha önce sanki seni sırtımızdan vurmadı mı? Bu kaçıncı darbe? İlk değil ki. Oha, darbe geçiyor. Bu bitti iş yani. Bu Tarkan çok sıkıntı.
altı yıl üç ay verirler mi Tarkan'a?
Bakalım yani bak ne diyor? Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zil takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Yani bu bir sefer aşırı derecede e, umut vaat ediyor. Bir, ikincisi çok güzel bir nasihat yapıyor Tarkan kendi diliyle. Tarkan biliyorsun kıl oldum abi diyor. İşte kuzu kuzu geldim, yakalarsam mucuk mucuk diyor, bilmem ne diyor. Tarkan'ın konsepti bu. Bu şarkı bu konseptten uzak bir konsept değil. Ama o konseptin biraz daha olgunlaşmış, baba olmuş hali bu. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, bir Tarkan şarkısı. Ama şöyle bir şey de var. Hani bu işin ciddiyetine bakalım biraz. E, biliyorsun e, Tayyip Erdoğan e, daha önce bir camide Sezen Aksu'nun dilini koparmaktan bahsetmişti. Aslında e, Zalim yönetimler sanattan çok haz etmezler. Kendi kontrollerinde olmayan sanattan. Ve çok korkarlar. Dolayısıyla çok sert davranırlar sanatçıya. Bu ülkede bu yüzden sanatçılar suskun. Yani bakın bu kadar çok düşük agresyonlu, çok düşük dozajlı, doğru düzgün hani düşünsene Mahsuni Şerif'in şarkısını yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, işte diplomayla olmaz, işte hakimler böyle diye. Onu bugün yapsan var ya, değil altı yıl, altı yıl üç ay mıydı en dip şey. Yani üç tane ömür boyuyla yargılarlardı Mahsuni'yi. Ya da e, Ahmet Kaya'nın şarkılarını düşün yani. E, bugün bugünlerde bu, bu rahmetli sanatçılar Allah'tan yaşamıyor, Allah'tan bu şarkıları yapmıyorlar. Çünkü hakikaten e, Türk hükümetini, meşru hükümetini şarkıyla devirmek, darbe yapmak gibi suçlamalarla. Tarkan'a bu elbise tutmaz ama ne olur? Tarkan'a iş vermezler. Tarkan'ın e, iş yapacağı yerlerde hatırla, Fatih Kısaparmak bir şey yaptı, bir şarkı yaptı, e, bir türkü yaptı. O gün bugündür yok adam yani. Adamı öyle bir çizdiler ki üzerine. Yok o. Hatta eşi de yok. Eşi spiker, çok fazla bir şeyi de yok. Onu da yok ettiler. Yani sildiler adeta. Dolayısıyla e, Tarkan'a çok fazla zarar veremezler belki. Dediğim gibi yani bu bu şarkıya çok dış şeyle, yani yüzeysel olarak baktığımız zaman, çünkü bir şarkının katmanları vardır. En tepedeki katmanda pandemiye karşı oğluna nasihat veriyor. Diyor ki sıkıntı çektik, bilmem ne olduk. Geçecek, geçecek yavrum, hadi sen uyu. E, yatacağız, kalkacağız, bitecek bu işler yani. Ha bir de işin şey dil jandarmaları bölümü var. Böyle Türkçe mi olur, bilmem ne olur, şu şu. Yani ekranlara bakıp sadece Meclis T V'yi açtığındaki o... Bırak onu. E, dün e, Maliye Bakanlığı'nın ya da Merkez Bankası'nın açıklamasına bak. En az yüz tane bir sayfalık metinde Türkçe cinayeti işleniyor. Bunlara hiç bakmazlar. Bu adamın geçecek geçecek diye <laughs> şeyine takarlar. Aa böyle Türkçe, Türkçe düşmanı, Türk düşmanı falan filan diye biter yani. Ee, aslında ben bu şarkıyı çok da öyle şeye değer bulmuyorum. Yani çok da öyle anlam üretecek, devrim yapacak, <laughs> işte Türk baharına sebep olacak bir şarkı değil. Nihayetinde bir pop şarkıcısı, bir pop şarkısı ama buna verilen değer, o Neruda'nın sözünü hatırla. Türkiye toplumunun öyle çok ihtiyacı var ki bu tür sözlere. Onu açtı, Tarkan'ın elinden aldık. Bak sana ilginç bir hikaye anlatayım. Ee, Andrzej Wajda diye bir, duydun mu hiç Andrzej Wajda'yı?
Duymadım.
Polonyalı bir yönetmen bu, tamam mı? iki bin on altıda vefat etti. Çok enteresan bir yönetmendir. Ee, bir dönem iki bin, e, bin dokuz yüz kırk beşten sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bunlar tiyatro turnesi yapıyorlar. Andrzej Wajda'nın hatıratında okudum ben bunu.
Andrzej Wajda ve ekibi turneye çıkıyor. İşte Varşova'da bir yere gittiklerinde, tabii burada turnelerde ailece gidiyorlar. Tavukları götürüyorlar, koyunları götürüyorlar. Diyor ki biz diyor sahnede diyor tiyatro, Varşova'dayız, başkent, bir sürü eleştirmen var, bilmem ne var diyor. Sahneliyoruz oyunu. Çocuklar da arkada tavuklarla oynuyor diyor. Derken çocuğun biri tavuğu kıstırınca tavuk perdenin arkasından sahneye uçarak giriyor. Seyirci önce bir şok, sonra ayağa kalkıp çılgınca alkışlamaya başlıyor. Ertesi gün gazeteleri bir açtım diyor. Özgürlüğü sembolize eden tavuk diyor sahneye uçarak bir girdi kartal gibi diyor. İşte diyor tiyatronun verdiği mesaj buydu diyor. Biz diyor nasıl izah edeceğiz çocuk koval. O günden sonra diyor o anda diyor hep beraber tutup diyor bir tavuk atmak zorunda kaldık sahneye diyor. Aslında Tarkan'ın Geççek şarkısı o tavuk arkadaşlar. Belki de Tarkan'ın kastını çok aşan bir toplumsal muhalefet, toplumsal umut verdi. Anlatabiliyor muyum? Bunu bizim ihtiyacımız olandı bu. Geçmesine yardımcı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ve kolay kolay geçer mi geçmez mi onu da bilmiyorum ama şarkı şeyden geçti, beğeniden geçti diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.